Duyamadım.
Şap ayol şap. Şap var mı çocuğum sende?
Niçin lazım abla?
Zemine atacağız, üzerine de fayans döşeyeceğiz.
E o başka şap yalnız abla.
Ay biliyorum be. Kocam azdı, şap vereceğim. Oldu mu?
O, o zaman ben bir bakayım.
Kaç yaşında adam? Ya yakışıyor mu? Ay yeri geliyor en tatlı uykumdan uyandırıyor. Ayol ayıp denen bir şey var. Senin torunun evlilik çağına gelmiş. Ne oluyor öyle yaldırı yaldırı? Ha bir de böyle illaki her seferinde değişik bir şey.
Ne olur detaya girme ablacığım ya.
Sordun söylüyorum. Kime anlatayım ha? Kime söyleyeyim ben derdimi? Dipsiz kuyulara mı bağırayım kocam azdı diye? Az bir şey kekik ver bakayım şuradan bana. Organik mi o?
Oh. Annem benim kaytaz böreğim bu ya.
Sana değil, sen yeme.
Niye?
Aa, bypass'tan yeni kalktın çocuğum, olur mu hiç?
Ya anneciğim ben kalp krizi geçirmedim. Allah'ını seversen siz onu ayıp olmasın diye uydurdunuz ya. Sen yalanla gerçeği de mi karıştırıyorsun?
Ha öyle mi? Benim aklım bu kadar eriyor canım, Allah Allah. Tamam oldu hadi. Hadi sana iyi günler, güle güle. Hadi. Ne yapıyorsun çocuğum?
Börek.
Senin değil onlar, çekil şuradan. Deden ne yapıyor?
Uyuyor. Ya azıcık ucundan alaydım şunu ya.
Misafir o misafiri. Çekil şuradan hadi. Aa tok evin aç kedisi. Ay ne arsız yetiştirmişler seni. Hadi çekil. Kış kış. Hah. Ay! Ay gözün kör olmasın. Ay kim açık bıraktı terasın kapısını? Neyse ki galoş giymiş. İyi. Ay ben de kırklarım her yeri çamaşır suyuyla.
Merhaba çocuğum. Bizim fırın dolu da bunu sizin fırında bir on beş dakika pişirebilir miyiz?
Aa, tabii tabii buyurun ama ben çıkacağım. Fırının saatini kurarız.
Oldu. Yalnız sakın böreklere dokunmayın, yiyeyim demeyin bak çok fena yaparım.
Merak etmeyin yemeyiz.
Resmen azdı kızım. Yaldır yaldır.
Anne paylaş paylaşma anneciğim paylaşma ya. Ya bana ne ya? Ya totalman o mevzuda soğuttun beni.
Ay yıllardır Selahattin tipsiz soğutmadı. Ay ben mi soğuttum?
Anne ne olur ya.
Ama her an nereden saldıracak diye aslan gözleyen geyik gibi böyle tetikteyim ya. Ay çok zor.
Korktuğunu belli etme, bir şey yapmaz.
Öyle mi?
Yere çömeleceksin, göz göze gelmeyeceksin, öyle de bir şey yapmaz derler.
Aa, oğlan konuştu.
Ha, bülbül suyu içirdim ondandır.
Ne yapıyorsun güzellik?
Senden hiç korkmuyorum Şehmuz.
Sanırım bir fantazi peşindesin. Ben de katılmak isterim ama pek çıkaramadım. Hikayeyle ilgili biraz bilgi verirsen. Merhaba. Bizim dün akşamdan bir rezervasyon vardı.
Dişlerimi çıkardım Şehmuz.
Yahu benim senin dişinle bir işim yok ki. Derdim diş olsa gider şu bardağa serenat yaparım. Sabahları da başka güzel oluyorsun.
Çorba yaptım.
Sebep?
Koyayım da iç.
Yok ya içmem çorba sabah sabah.
E, öğlen de içersin.
Sıcakta çorba içemiyorum. Hararet basıyor. Vahşi bir kedi gibisin. Hırçın kız.
Aşkım.
Maç izliyorum canım.
Akşam setten sonra o oyuna gideceğiz değil mi tatlım?
Yok ya, benim canım hiç istemedi onu. <clears throat>
Peki. Ama yeni aldığım dantel mini elbisemi giyecektim. İstersen gel bir içeride üstümde gör. Bakayım beğenecek misin?
Tekstilci miyim ben ya? İyidir işte.
Aşk! Koş! Koş! Hadi hop! Koş! Gel! Koş! Bak! Hop! Koş!
Açılay ne yapıyorsun sen ya? Üf. Şaka yaptım! Aşkım şaka yaptım. <laughs> Gel buraya. <laughs> Aa, Bora iyice Açılay'ın kölesi oldun deyince biraz bozuldum. Cool yapayım dedim ama yemedi. <laughs>
Aşkım. Peki akşam oyuna?
Yok ya, o yine de beni biraz kasar mı diye ben.
Dışarı! Hadi! Hadi!
<laughs> Tamam, tamam, tamam.
Hadi yürü! Hadi yürü!
Ben bu hafta evime taşınmayı düşünüyordum ama. Ya bir yıldır tadilat sürüyor, yine mi rötar? <laughs> İvana sert artık bu gerçekten.
Bu kaçıncı erteleme Emir? Çüş!
Selim Bey ayrıca bu havuz niye bitmedi bugüne kadar? Bakın benim yüzmem lazım. Bu yaz baklava yaptım ben. Hatta bayağı havuç dilimi yaptım. Kaybedemem onları.
Başka bir mimar bulursun. Bir haftada bitirir aşkım. Çalışmıyorum sizinle de. Star tavrına sağlık.
Açılay çok ayıp olur. Über ayıp olur ya.
Sen bilirsin. Ama hiç kimsenin senin gibi bir erkeğe böyle davranmaya hakkı yok bence.
Selim Bey aa, lütfen planları yollayın. Ee, villa için başka bir iç mimarla çalışacağım. Adios. <laughs> Onun üzerinden.
Aferin aşkıma. Hadi gel gidip yemek yiyelim. Hadi koş. Koş. Koş neredeymiş? Bir ilişkinin köpek eğitimine çok benzediğini keşfettim. Ödül ceza yöntemiyle Emir'e hiç çaktırmadan her istediğimi yaptırıyorum. Burada ödül seksapel. Ceza? No seksapel. Hayır.
Hayır.
Göbek yapıyor da Kardo.
Kardeşim, aşağı kafeye ineceğim. Açsan gelsene.
Otur. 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 Ah! Ne çıktı? Ay, tatlım. Hanimiş benim tatlım. Ay ay ay. Çıkma aşkım, çıkma. Bu akşam erken yatarız. Güzelim. Ay benim güzelim. Ay, ah, ne yaptın sen?
O senaryoyu o haliyle oynasaydık ben biterdim biliyorsun. Ay ağlaya ağlaya içim çıktı ya. Kötü kadın rolünde zirve resmen. Halk sokakta saçım başımı yolardı.
Ah, ben kafeye gidiyorum.
Hayır.
Ama...
Emir.
Ama...
Hayır. Hayır aşkım.
Ben gelemiyorum.
Aşkım bana odadan terliklerimi getirir misin? Ayağıma kırmızı oje sürdüm. Bozulmasın.
Wow.
Koş! Hadi terlikle. Hadi koş! Koş! Terlikle. Hadi koş! Aferin aşkıma. Koş! Bu denli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.